Arkadaşlar herkese merhaba, ben Yusuf. Şu an size edebiyat tecrübelerimi anlatmak için buradayım. Edebiyatı nasıl sevdim, edebiyatı nasıl sever gibi oldum, edebiyatı nasıl sevme yolundayım, size bunları anlatacağım. YouTube'daki videolara bakacak olursanız aşağı yukarı on tane videonun yirmi beş tanesinde istisnasız her birinde adamlar demiş ki bak kart kes, orada arkalı önlü bak. Çok garip yani bu, bu kimsenin aklına gelmezdi. Teşekkür ederiz bizlere videolarınızda bunu anlattığınız için. Şimdi ben bunun gibi böyle herkesin bildiği çok klişe şeyler söylemeyeceğim ben size şu anda. Ben size ne diyeceğim? Edebiyatı nasıl sevdim ben size bunu anlatacağım. Ben normalde açıkçası edebiyat dersini şöyle, edebiyatı nasıl sevdim derken edebiyatta o roman eser, yazar eser ezberleme kısmını nasıl sevdim. Normalde ben roman okumayı seven bir insanım, şiir dinlemeyi falan seven bir insanım. Ama bu yazar eser kısmı bana çok gereksiz geldi. Tabii kişiden kişiye göre değişir bu. Kimisi genel kültür adı altında sever, kimisi boş bilgi der. Yani değişir kişiden kişiye ve yapacak bir şey yok. Kimsenin düşüncesine bir şey diyemeyiz. Ben edebiyatı nasıl sevdim? Bunu anlatacağım şu an size. YouTube'da, YouTube'a girdiğiniz zaman edebiyatı rap, edebiyatı rap, edebiyatı rap, edebiyatı rap nasıl
Burkere Mark Burk mi?
söyleniyorsa edebiyatı rap diyelim biz ona. Bunun videoları var arkadaşlar. Milli edebiyat, tanzimat edebiyatı, divan edebiyatı. Ne kadar biz edebiyat, edebiyattaki o yazar eser kısmını sevmesek de, o yazarların özelliklerini falan ezberlemeyi sevmesek de bir şekilde bunları ezberlememiz gerekiyor. Çünkü sistem bundan bizi istiyor yani. Bunu bizden istiyor. Yani yirmi dört soruda beş altı tane çıkıyor yanlışım yoksa. Fazla araştırmadım edebiyatı. Bu yazar eser kısmı önemli yani, çıkıyor. Ve bundan beni bundan, bunları bizden istiyorlar. Bunları yapmamız gerekiyor. Dediğim gibi o YouTube'daki edebiyatı rap kısmını dinleyerek böyle ya aslında sıkılmıyorsunuz biliyor musunuz? O şarkıları dinlerken sıkılmıyorsunuz. Böyle odada kulaklığı takıp dolaşırken falan böyle eğleniyorsunuz. Hazır böyle karantina günlerindeyiz. Böyle zaten böyle her şey üstümüze geliyor. Odalar üstümüze üstümüze geliyor. Arkadaşlarımızla böyle dışarı çıkıp böyle bir çay içemiyoruz, bir kahve içemiyoruz, bir tavla atamıyoruz en basitinden. Arkadaşlarımızla yüz yüze muhabbet edemiyoruz. Kütüphanelere gidemiyoruz. Ve çalışma için daha fazla böyle sıkı, sıkıcı bir hale getirmeye gerek yok. Şarkı dinleyerek çalışmak edebiyatta bence faydalı bir şey ve eğlenceli bir şey. Canınız sıkılmaz. Bundan emin olabilirsiniz. Benim tavsiyelerim bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz, tavsiyelerim, tavsiyemi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bundan önceki videoda dedim ki beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Çocuk büyük ihtimal olarak benim tipimi beğenmedi, ondan dislike attı. Ben tipimi demedim abi. Videonun içerisindekilerini beğenirsiniz dedim. Benim tipimi beğenmemiş, dislike atmış büyük ihtimal orada. Ayıp ettin şu an bunu izliyorsan. Arkadaşlar benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkes kendine dikkat etsin. İyi günler.